Merhaba arkadaşlar, bu videomda sizlere depoyu anlatacağım. E, depo kısmına gelin arkadaşlar. Burada petrol, maden, uranyum ve elmaslar var. Peki bu dört madenle ne yapılabilir? Arkadaşlar bu dört madeni kullanarak balistik füze, bombardıman uçağı, savaş uçağı ve bunun gibi birçok e, askeri ünite e, üretebiliriz. Aynı zamanda bu dört madeni devlete bağışlayabiliriz. İlk önce üretimi göstereyim arkadaşlar. Mesela ben savaş uçağı üretmek istiyorum. E, savaş uçağına tıklıyorum. Buradan e, yukarıda üretimi başlat var. Buna tıklayarak buradan da üretmek istediğim e, savaş uçağı miktarını yazıyorum. Mesela bin tane üretmek istiyorum. bin tane savaş uçağı üretmek için benden üç milyon yüz kırk üç bin altı yüz seksen lira, iki yüz otuz beş bin yedi yüz yetmiş altı varil petrol ve iki yüz otuz beş bin yedi yüz yetmiş altı kilogram maden istiyor. Ee, arkadaşlar e, eğer oyuna yeni başladıysanız üretim yapmanızı önermem. Sebebi ise e, bilgi stadının düşük olması. Arkadaşlar bilgi stadı yükselttikçe bizden istediği e, petrol, varil e, ve maden daha çok azalıyor. E, eğer oyuna yeni başladıysanız bence hiç üretim işine girişmeyin. Aksi halde çok büyük zarara düşersiniz. Şimdi arkadaşlar petrol, maden, e, uranyum ve elması nasıl devlete bağışlayabiliriz onu göstereyim. Harita kısmına gelin arkadaşlar. Buradan mavi bölgeler bizim devletimiz Türkiye Cumhuriyeti. Herhangi, herhangi bir mavi bölgeye tıklayın. Buradan da Türkiye Cumhuriyeti yazısına tıklayın. Karşınıza çıkan ekranda solda bütçeye bağışlamak diye bir seçenek var. Oraya tıklayın. Buradan bağışlamak istediğiniz e, maden türünü seçin. Mesela ben e, petrol bağışlamak istiyorum. Burada e, bağışlamak istediğimiz petrol miktarını yazıyoruz. Mesela bir milyon tane bağışlayalım. Evet, şimdi buradan da gönderi tıklayın arkadaşlar. Evet, tamam. Şimdi bağışlandı arkadaşlar. Bu arada lira da bağışlayabiliyoruz. Ancak lira bağışlamayın arkadaşlar. Hele oyuna yeni başladıysanız e, hiç bağışlamayın. Çok ihtiyacınız olacak liraya. Ee, bir de arkadaşlar depoya geri dönelim. Burada sıvı oksijen, helyum, antirad diye e, bir şeyler var. Bunları daha sonra anlatmayı tercih ederim. Bunlar şu an e, lüzumsuz. Aynı şekilde ay tankları ve e, Füze kompleksi ve füze botları da arkadaşlar. E, füze kompleksi, füze botları e, çok gereksizdir arkadaşlar. Hasar bakımından çok az hasar verirler. Bence hiç bunlardan satın almayın. Ay tankları ise sadece ayda, ayda kullanılıyor. E, bazuka ve alev silahı ise asker savaşında sadece kullanılabiliyor. Tank ise arkadaşlar e, çok az hasar verdiği için hiç e, kullanışlı değil. Onun yerine arkadaşlar bunların yerine savaş uçağı, balistik füze veya bombardıman uçağı kullanın. Bunlar hem hasar bakımından daha iyi hem de fiyat bakımından daha ucuzdur ve daha karlıdır. Ee, uzay istasyonu da çok gereksiz arkadaşlar. Bunları hiç satın almayın şimdi. Enerji içeceğini daha önce anlatmıştım. Enerjimiz bittiğinde enerjimizi fullemeye yarayan e, şeydir. Buradan üç yüz yazalım. Bizim enerjimiz toplam üç yüzdür. üç yüz enerji, e, enerji eşittir otuz gold, yani otuz altın. E, altın harcamamaya bakın arkadaşlar. Altın çok önemlidir bu oyunda. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.